Arkadaşlar, umarım sesim geliyordur. Mikrofona alışacağım dedim ya, alışacağız. Taktık. Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Dediğim gibi mikrofona alışacağız demiştim ve artık alışalım bence. Mikrofonu kapatmasın diye saçımı da kenara aldım. Evet, bugün günlerden şu an düşünüyorum ne diye, galiba çarşamba. Ee, öncelikle umarım gününüz iyi geçiyordur. Videoyu uzun zamandır böyle bir akşam başlatmamıştım. Hani böyle akşam perileri gelir ya, böyle bir temizlik, bir düzen yapasınız tutar. Benim tam olarak düzen perileri geldi şu an başıma. Fırat arkadaşın yanına gitti. Ensar'ı yatırdım. Ben dedim ki ne yapayım, ne yapayım. Ee, birazdan maç var gerçi. Maç bakmayı seviyorum bu arada. Maç bakarım dedim. Ama ondan öncesi şöyle bir yarım saat, bir saat vaktim var. Dedim ki bence bunu değerlendirip banyodaki dolapları temizleyelim. Eleyelim, atılacakları atalım. Bitenler varsa yenilerini e, almak zorundaysam onları sipariş verelim tatil öncesi. E, dolap içleri birazcık böyle e, dağılmış yani. Dağıttık. O nedenle kendi tarafımı, Fırat'ın tarafı toplu. Zaten az ve öz eşyası var. Ama benim tarafımı şöyle birazcık toplayalım diyorum. Bunu da gelin şimdi hemen beraber yapacağız. Kova su falan yapmadım bu arada. Çünkü bakın bunlarla sileceğiz. Fairy'nin iz bırakmayan özel e, formüllü karbonat beyaz sirkeli çok amaçlı yüzey temizlik havlusu var elimde. Ay ne kadar uzunmuş ismi. Bununla e, hem dolap içlerini hem de şöyle işte birazcık tozunu falan alırız diye bunu kullanacağım. E, mutfakta kullandım bile lilyum çiçekli e, kokusu yani muhteşem bir kokusu var. Sizlere anlatamam. Böyle hemen de kokusu gitmiyor. Gelip geçerken daha halen o kokuyu alıyorsunuz. Çöpe attım mesela geçen. Çöp bile mis gibi kokmuş. Sevdik yani. Şimdi ben bu saçımı toplayayım yoksa rahatsız olacağım. Şimdi gelin hemen şuradaki e, aynalı dolaptan başlayalım. Bekleyin. Şöyle. Ardından altındaki çekmeceli dolabıma geçip ve son olarak şu gördüğünüz uzun dolabı toparlayacağız. Yani şu an sesimi almayıp çekmiyorsa dehşet üzülürüm yani gerçekten. Evet arkadaşlar. Neyse şurayı bir düzenleyelim. Bir de resim çekelim. Şimdi sıra sıra gidelim. Sıra sıra indireyim, sileyim, yeniden yerleştireyim. Bence öyle yapalım. Ee, yukarıdan aşağı doğru. Hem böylelikle pislikler dökülecek olursa yukarıdan dökülür.
Şu kokuyu size yollayabilsem. Ben bunu BİM'den aldım, Türkiye'den. Puh, yiyesim geliyor gerçekten. Yani abartmıyorum, muhteşem bir kokusu var. Şimdi sağ köşeye her zaman en yukarıya maskelerimi koyuyorum. Yanına seyahatlerde kullandığım, e, makyaj temizleme ıslak mendillerim. Fırçalarımı temizlemek için ilaçları, duşta kullandığım ürünler var. Bunları da hemen buraya. Asetonumla ojemi de en yukarı koyacağım. Ve duştan sonra yine kullandığım, yani hem duş içinde hem duştan sonra kullandığım ürünler ve işte bakım serilerim aslında yukarıda. Bu deodorant. Biliyorsunuz ben deodorant hiç kullanmıyordum. Daha bu sene başladım. Böyle ayda bir, iki ayda bir filan <laughs> aklıma geldikçe. Bilmiyorum yani hiç e, o deodoranta bir alışamadım. Bir de galiba biz çocukken, yani kırklıyken çok böyle derin bir tuzlama yaşıyoruz. <laughs> Böyle şey diyormuşum, ağzımız gözümüz yanıyor. <laughs> Yok, abarttım yani. Ve o nedenle çok şükür bizde öyle bir e, ağır terleme veya genel terleme bir durum olmuyor. O nedenle böyle bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Umarım da duymayız. Tamamdır. En yukarıya bakın. Süper oldu. Şöyle.
Şimdi burayı da arkadaşlar makyaj çıkarma sularım, toniğim, e, yüz yıkama jellerim, sonra dudak e, maskım. Bunu hatta direkt ellerim temiz değil, yoksa uygulayacaktım. Sonra Clinique'in serisi hem e, göz kremi, göz çevre kremi hem de normal e, nemlendiricisi ve CeraVe'nin komple setini buraya koydum ve C vitamini. Burası böyle günlük yatarken şuradan başlayıp şuraya kadar uyguladığım ürünler. Bakın buradan şunu çıkardım. Bunu kullanayım artık, bitsin. Çünkü baya baya az. Bunu gözüm önüne koymak için buraya çıkardım. Şu iki e, serumu da uygulayıp uygulamayacağımı bilmiyorum. Bunları tekrar bir Ordinary arkadaşlar. Aslında çok çok iyi bir marka. Bunların bir içeriğini tekrardan okuyacağım. Eğer cildime iyi gelirse kullanayım. Bilmiyorum ama bu ürünleri kullanmaktan korkuyorum nedense. Sanki cildime iyi gelmeyecekmiş gibi. Ee, ikisi de farklı ürün. Eğer cildime iyi gelecek olursa kullanırım, dediğim gibi iyi gelmeyecek olursa isteyen birileri olursa e, onlara hediye ederim, veririm. Çünkü atmaya da kıyamıyorum açıkçası.
Buradan da birkaç ürün çıkardım. Bakın makyaj eşyalarım karışmış mesela buraya. Bunları da çıkardım ve bayağı iyi oldu. Şurada saç ürünlerim var. Ortası bir tık böyle ensarlık, hemen elimin altında olsun diye böyle çıkarken falan sürüyorum. Bakın mesela bu yengem boşaltmıştı. Yengem buna kendisi şey yapmış, kantaron yağı yapmış. Türkiye'den getirdi. Bunu o kadar çok sık kullanıyorum ki bayağı da bitirdik. Sonra burada tekrardan saç yağlarım, bakım yağlarım ve diş fırça ürünlerim var. Ve şu an diş fırçam yok, ona bakıyorum da yan tarafa gitmiş. <laughs> Demin lavaboları silmiştim. Evet, bu kadar. Sevdiğim ürünleri bu arada depolamayı, fazla fazla almayı çok seviyorum. Hele ki Türkiye'dense. Mesela bu H C Hair Complex hemen yedeğini aldım. Çünkü bitmek üzere ve sadece Türkiye'de var. Burada on kat fiyatı falan yani internette. Çünkü olmadığı için bu kadar pahalı. Burayı tertemiz yaptık ve bitirdik. Işığını kapatıp sonlandırabiliriz. Şimdi hemen gelelim lavabomuza. Evet, burası neden bu kadar dağınık? Ben de bilmiyorum. Ve buraya kesinlikle sığamıyorum. Hiçbir türlü yani. Buraya acilen bir çözüm bulmam lazım. Arkadaşlar şöyle muhteşem bir şey aldım Temu'dan. Geçen sizlere de göstermiştim ya. Bu tarak temizliyor. Bakın. İçindeki tüm takılan saç kıllarını çıkarıyor. Ve ben bunu yaptıkça böyle içim rahatlıyor. Yani yalan olmasın elli centlik bir şeydi Temu'da. Kesinlikle reklam değil bu arada. <laughs> yüzde yüz tavsiye. Bakın tertemiz oldu. Hiçbir saç e, kılı yok. Şimdi hemen taraklarımı temizleyip şu kenara koyacağım.
Arkadaşlar demin sığamıyordum. Bakın o kadar güzel oldu ki bence. Çok güzel oldu. İçlerini de tekrardan sildim. Pırıl pırıl parlıyor. Boşalttık yani komple. Tekrardan düzenledim. Bakın şu neredeydi? Şu temizleme vardı ya, tarak temizleyicim. Şuraya bir yere koydum bu arada. Görüyor musunuz? Neler neler çıkarttı. Şimdi bunları temizleyeceğim. Sonra kutusuna koyacağım. Bunu da başka yere kaldıracağım bu arada. Lavaboları tekrardan şöyle bir silmeden hemen bakın şurayı da toparlayayım. Fırat'ın tarafı temiz dedim ama şöyle birazcık toparlanabilir. Burası da bitti arkadaşlar. Bakın tertemiz oldu. Ensar'ın bölümünü şu yukarı aldım. Diş macunları, losyonlar ve yukarıda da işte güneş kremleri ve Fırat'ın ıvır zıvırı. Yani burası da tamamdır. Lavaboların içlerini hemen sildim. Onu da bitirdim. Tabii ki de bu Fairy'den. Yani gerçekten şu an Fairy bence Sleepy geçti bile. İz bırakma yönünden tam olarak bir şey diyemeyeceğim. Denemedim daha aynalarda falan ama böyle normal yüzeylerde çok güzel kokuyor. Şimdi arkadaşlar kullandığım tarakları ve banyoda kullandığım şu süngerleri, yani banyodaki taraklarımı, süngerlerimi, fırçalarımı hemen bir şampuanlı suya batıracağım. Bakın şöyle bir küçük kovam var. Bunun içine şimdi kullanmadığım bir şampuanı onları batırdım. Onlar orada biraz dursun. Sonra durulayıp kaldıracağım. Şimdi şu dolabım aslında çok basit ve fazla dağılmıyor. Ama yine de oluyor yani bir şeyler. Hemen tuvalet kağıtlarımı dolduracağım.
Asıl şu bölüm için burayı toparlamak istiyorum. Yani sürekli burası bir dağılıyor. Burada sleep'lerimi saklıyorum bu arada, bakın. üç paket daha sleep'im var. Türkiye'den bir iki paket tekrardan getireceğim. Tamamdır. Burası da bitti arkadaşlar.
Keyif yapmaya geçmeden, çünkü uyudu uyuyacağım. Uyudu uyuyacağım. Türkçe deyince de ben. Uyudu uyuyacağım. Hemen bir bakımlarımızı yapalım. La Roche-Posay'ın yüzme yüzme <laughs> yüz jeliyle hemen bir yüzümü temizleyeceğim, yıkayacağım. Bu arada öncesi ellerimi yıkadım ilaçlı olduğu için. Gül toniğiyle cildimi tekrardan temizliyorum. Tonik kalan tekrardan böyle e, derin bir e, temizlik yapıyor cilde, yüze. Özellikle şu burun bölgesi arkadaşlar ve çene. Şimdi şu Lane için hemen dudak maskesini yapacağım. Yani aslında Labello. Böyle temizken de cilt bakımı yapmak bir ayrı güzel oluyormuş. Şimdi şu kremi direkt kullanalım. Bakalım bitsin dedim ya. Bu kırk sekiz saatlik bir nemlendiriciymiş. Bunu kullanalım. Bunun bir kokusu var. Sadece kokusundan atmaya kıyamıyorum. Böyle beyaz sabun gibi kokuyor ama parfümlü, çok güzel. Şimdi o direkt çekecek zaten. Böyle durduğuna bakmayın bu arada. Güzelce yedirdim. Şimdi de bu CeraVe'nin göz çevre kremini uygulayacağım. Çok az uyguluyorum bakın. Sadece nemlendirmesi için. Tamamdır.
Çıkmış olan ojelerimi çıkaracağım. Ve hemen kırılmaması için şöyle bir jel süreceğim. Böyle o kadar sinir oluyorum ki ojeler çıkınca iki güne de bir çıkıyor. O nedenle de o neo nail'leri yapmak istiyorum sık sık aslında. Ama onlar da bazen çıkıyor. İşte elimiz çok galiba suda, onda bunda derken. Bir de ben her şeyi arkadaşlar parmaklarımla açarım, yaparım. Yani mesela açacak falan diye bir şey var ama yok, ben ellerimle falan açmaya çalışırım. Kaşıkla, çatalla alınacak şeyler var. Ben direkt elimle. O nedenle de bu ojem ve parmaklarım çok fazla e, zedeleniyor. İşte tırnaklarım özellikle. Bir de oynuyorum, o da var. Başındakini unutmam peki. Şimdi hemen bir matcha içeceğiz ama bu sefer sıcak arkadaşlar. Arkadaşlar matcha'ma bakar mısınız? Muhteşem o. Şimdi arkadaşlar ben keyif yapmaya yarın sabah tekrardan açacağım. Sabah bakımımızı da beraber yapalım. Böyle bakım dolabımı topladım. Akşam bakımı yaptık, sabah bakımı yaptık. Öyle bir video olsun. Umarım beğenirsiniz. Yarın sabah görüşmek üzere. İyi geceler. Herkese günaydın arkadaşlar. Kamerayı kapatmadan dedim ki beraber bir hemen sabah bakımımızı da yapalım. Yani e, dün bakım dolabımı düzen yaptık. Banyo dolaplarını düzenledik. Akşam bakımımızı yaptık. Şimdi de hemen bir dişlerimizi fırçalayıp sabah bakımımızı yapalım. Ondan sonra dedim videoyu kapatayım böyle. Tam bir bakım videosu olsun.
Şimdi CeraVe'nin serumunu süreceğim. Benim cildim çok kuru olduğu için arkadaşlar her zaman bir serum sürmem lazım. Üzerine de şu dün kullandığım, bunu gözüm önünde çıkardım ki kullanayım ve bitsin diye. Nemlendiricisini. Nuxe diye okunuyor galiba. Çok güzel kokuyor gerçekten. Kaş sabitleştiricimi e, kaybettim. Bulamıyorum yaklaşık bir iki haftadır. E, bendeki Benefit'in de yani kayboldu resmen. Acayip üzüldüm. Bir de şimdi tatil öncesi. Nerede kesinlikle hiçbir fikrim yok. Tamamdır arkadaşlar. Sabah cilt bakımım bu kadardı. Yani çok basit. Göz çevre kremimi günde bir kere uyguluyorum ve sadece akşamları. Eğer göz çevrenizde bayağı sorunlar yaşıyorsanız günde iki kere kullanabilirsiniz ama öbür türlü bir kere kullanım yetiyor zaten. Evet, normalde bu arada cildimi temizliyorum e, uyandıktan sonra sadece tonik ile. Çünkü geceleri ter oluyor, tekrardan yastıktan işte e, geçen bir şeyler oluyor. Cildimi yıkayıp tonikle temizliyorum. E, sabah ama yüzümü falan yıkadığım için tekrardan onları uygulamadım. Bu kadardı e, bakımım. Şimdi ben saçımı tarayıp üstümü değiştirip birkaç laptopta işlerim var. Onları yapacağım. Bu videoyu da artık burada kapatayım diyorum. Kısa olmuş olabilir veya umarım orta yollu bir şey vardır. Bu aralar şey yazıyorsunuz işte Merve olduğu gibi paylaş, hiç e, kısaltma falan diye. Birkaç mesaj okudum bununla ilgili. Ya YouTube'daydı yorumlarda ya da Instagram'da. Ama arkadaşlar yani O imkansız. <laughs> Çünkü hatalı çekimler falan oluyor. Yani mecburdan, yani mecburiyetten bazı yerleri editlemem lazım. Ama ne güzel olurdu değil mi böyle? Olduğu gibi paylaşsak aslında. Neyse, şimdilik sonuna geldik. Umarım beğenerek ve severek izliyorsunuzdur. E, desteğinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Arkadaşlar on bin aboneye bir ulaşsak mı artık? Yani böyle beni bir motive edin. Yani on bin bence bir, bir yerlere artık ulaşmış ve yavaştan ulaşacağım gibi bir hissiyat veriyor. on bin sonuçta az değil. Şu an bile az değil. Yani her şeyi hep beraber başardık. Sizin sayenizde, siz desteğinizi esirgemediğiniz için. Şu an galiba altı binlerde filanım. Ve iyi ki varsınız diyorum. İyi ki de ben de YouTube yapıyorum, çekiyorum. Bazı şeylerde böyle içimi döküyorum, sizlere paylaşıyorum. Güzel oluyor, rahatlıyorum. Sizlerle de yorumlarda buluşuyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.